Evet arkadaşlar, 50 level olduk. Nasıl hızlı 50 level olacağınızı bilmiyorsanız karta tıklayıp nasıl hızlı 50 level olabileceğinizi anlattığım kısmı izleyebilirsiniz. Aşağıda direkt dakikası var. Oraya tıklayıp hızlı bir şekilde gidebilirsiniz. 50 level'dan sonra ne yapıyoruz? Şimdi öncelikle 50 level'a geldiyseniz yaklaşık gear'ınız bu şekildedir. Ve envanterinizde siz level kasarken size bir kutu veriyor. Bu kutu sürekli size silah atıyor level'ınızın üstünde. Gear skoru yüksek. Bir kutu bir silah veriyor. Bir kutu bir silah veriyor. Bir kutu bir silah veriyor. Onun son hali bu. Bakın kutu bu. Bunu açıyorsunuz arkadaşlar. 50 level olduktan sonra. Kutuyu açtıktan sonra size verdiği gear'ları giyiyorsunuz. Bakın gear'ımız 275 bandına girdi. Peki nasıl eşya kasacağız? Nasıl gear yapacağız? Bakın burada Chaos Dungeon. Bern'deyiz. Bern'e geldik. 50 level olduk. Burada Chaos Dungeon'ımız var. Öncelikle buna giriyoruz. Bakın ne diyor? Bunun için diyor tavsiye edilen item level 250 diyor. Bizim level'ımız kaç? 275. Hemen tek başımıza giriyoruz. Bunları tek başınıza yapabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle buradan girip eşya düşüreceğiz. Hemen girelim. Süre içerisinde bölgeyi tamamlamamız gerekiyor bir miktar yüzde. Yaratıkları toplayın arkadaşlar. Yanınızda potla girmeyi unutmayın. Sonra skill'lerinizi kullanın. Kesin bol bol kesin. Ortada rift açılana kadar kesin. Bakın keserken görüyorsunuz eşya atıyor. Neler atıyor? Kolye attı. Ne attı? Zırh attı. Dungeon'ı bitirdikten sonra bu eşyaları göstereceğim size. Ortada riftimiz açıldı. Rift'e giriyoruz. Haritada şu bossları görün. Minik bossları. Bunları toplayın abi. Awakening taşı almamışım yanıma. Awakening'im olsa çok daha rahat temizlerdik burayı. Önemli değil. Bakın sürekli eşya düşüyor. Görüyor musunuz? Sürekli eşya düşüyor. En son büyük boss geliyor burada. Bu kat için. Büyük boss'umuzu kestikten sonra da eşyaları alıyoruz. Düşenleri alıyoruz üst kata. Burada arkadaşlar belli bir miktar yaratık kesiyoruz. Sonra bize bir adet taş spamlıyor. O taşı kestikten sonra da boss çıkıyor. Taş. Tekrar bir yaratık sürüsü keseceğiz. Ardından taş. Taş. Bundan da aldık eşyalarımızı.
Bu şekilde dungeon'ı tamamlıyoruz. Kabul ediyoruz. İstiyorsanız buradan bir sonrakine girebilirsiniz. İstiyorsanız çıkabilirsiniz. Günde 2 adet dungeon hakkınız, günde 2 adet raid hakkınız var. Girmediğiniz günler şurada bunlar dolar. Ertesi gün bir miktar, önceki günün hakkını değil, sadece bir miktar bonus verir. Bu dungeon kısmı. Dungeon'dan itemlarımızı aldıktan sonra yüksek olanları giyiyorum. Şu şekilde. Bakın G302 oldu. Şimdi burada daha bu eşyaların grade'leri var. Grade demek yüksek grade demek daha yüksek stat demek. Ha, bir eşya epic'tir, diğer eşya mavidir. Epic'in grade'i düşüktür. Mavinin grade'i yüksektir. Epic daha yüksek stat verebilir. Onu gözünüzde kontrol edin. Abi bunun grade'i yüksek, ben bunu giyeyim mantığı yapmayın. Bakın mesela giydiğim 26, sağdaki 84. Additional effect kısımlarında fiziksel savunma, büyülü savunma ve can kısmını görüyorsunuz. Aradaki farkı görüyorsunuz. Yüksek olanları giyiyoruz. İleride bunların nasıl çıkarılıp birbirleriyle değiştirileceğini, artı bastığınız eşyaları onları da göstereceğim. Şimdi eşyalara artı basmak için ihtiyacımız olan eşyalar şu üçü. Bu üçünü bir köşeye ayırıyoruz. Aksesuar kısmında aksesuarların esas olayı stat vermek. Ben ihtiyacım olan statları giymeye özen göstereceğim. Bana ne lazım? Kritik spec lazım. Bunları bu sitelerinden görüntüleyebilirsiniz insanların neler kastığını. İkinci bir yolumuz dungeon'dan düşürdüğümüz itemlara artı basma yolumuz, artı basma eşyalarını düşürme yolumuz gardiyanlar. Gardiyanlara da günde 2 kere girebiliyoruz. Buradan da bonus kısmını görüyorsunuz. Bakın kaç istiyor? Recommend level 302 diyor. Dungeon'dan düşürdüğümüz eşyalarla 302 olduk. Artık buraya girebiliyoruz. Olur da iki dungeon yaptığınızda çok şanslı olup ilk günden giremezseniz, item level'ınız yetmezse, olur da yani diyelim ki olmaz ama olur da yapmanız gereken şey şuranın hikayesini tamamlamak. Size tamamıyla 302 bir set veriyor. Şimdi buna da tek girebiliriz. Bunu seçili tutarsanız günlük gardiyan hakkınızı yer. Bunu seçmeden girerseniz arkadaşlarınıza yardım etmek için falan günlük gardiyan hakkınızı yemeden rahatlıkla girip arkadaşlarınıza yardım edebilirsiniz. Giriyoruz. Şu alan içerisinde dungeon içindeki pot basma hakkınız yenilenir. Bu kısımları değiştirebilirsiniz. Belli bir kısımda pot basabiliyorsunuz. Bir tek pot değil, burada tüketilebilenlerin hepsini yenilenir. Başlangıç için başlangıç paketlerinde size verdiği flare'leri kullanırsanız boss'u çok daha rahat bulursunuz uğraşmadan. 3 kere ölme hakkınız var arkadaşlar. Dördüncü ölürseniz dışarı atar. Buraya toplu da girebilirseniz toplu girdiğinizde de bir öldü mü hak gider buradan yine. Canlar ortak. Boss'umuzu arıyoruz. Boss'umuzu bulduk.
Bossları deneye yanıla ya da internetten videolarını izleyerek ataklarını öğrenebilirsiniz. Bunlar en basitleri. Tek başınıza rahatlıkla kesebileceğiniz bosslar. Boss belli bir cana geldikten sonra böyle başka bir tarafa ışınlanır. Burada bir tane daha flare atabilirsiniz. Eğer amacınız hızsa. Boss'u bulduk. Boss'umuz öldü. Öldükten sonra ruhları toplamayı unutmayın arkadaşlar. Yani bunlar düşüyor. Geliyorsunuz dibine. G'ye basıyorsunuz. Bundan droplarımızı alıyoruz. Buna geliyoruz. Buna G'ye basıyoruz. Bundan droplarımızı alıyoruz. Kaç tane oldu? Bir sürü burada basma eşyamız oldu. Şimdi raid'in dışında ışınlanıyoruz. Artı basacağımız kısma geçiyoruz. Önce haritanın şu bölgesine geliyoruz. Ardından bu NPC ile konuşuyoruz. Simgesi bu şekilde. Buna tıklıyoruz. Sağında bu işaretler olan, envanterimizde olanlar, kask işareti olanlar, takılı olanlar. Örnek veriyorum, silahımızı upgrade etmek istiyoruz. Silah için bu taştan 69 tane istiyor. 2 tane de bundan istiyor. Bir de upgrade eşyalarının yanı sıra sizden bundan ister. Bunlar da yine dungeon ve raidlerden düşer. Silahımıza tıklıyoruz. Önce bunu fullliyoruz Emerald shard'ımızı. Burası %100 olduktan sonra polish diyoruz. Silahımıza artıyı bastık. Aynı şekilde zırh için de bunu fullliyoruz. Polish diyoruz. Polish diyoruz. Zırhımıza artı bastık. Bir artı daha basalım. Artımızı bastık. Zırhımız 2 oldu. Bu şekilde tüm itemlarınıza artı basıyorsunuz. Belirli bir artıdan sonra basma olasılığı düşüyor. Onda da bunlardan yedirerek item'a basma oranını arttırabilirsiniz. 50 level olduktan sonra item düşürme, item upgrade'leme de bu şekilde arkadaşlar.